Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda gösterdiğim güneş enerjili oyuncağı bu bölüm yapacağız. Şimdi şu iki parça hiç şeysiz zaten. Sabit parçalar. Bu da aynı şekilde. Bunu bununla birleştireceğiz. Sadece şurada çıkaracağımız parçalar var diye tahmin ediyorum. Şunu önce bir şuna geçireceğiz. Biraz sert. Ama bu aslında çocuklar için falan da bir çocuk bunu zor geçirir ya. Sert çünkü bayağı. Ben şunun birazını şuradan yontmam gerekti. Şurasını bıçakla yonttum. Ya parçalar tam doğru kesilmemiş. Bak bu iyi oturuyor mesela. Ama şunu tam oturtamadım hala. Evet, şimdi buradan bu iki parçayı çıkarıyoruz. Şöyle. Sonracığıma arabayı yamultacağız. Ters çevireceğiz. Motora çarkımızı takıyoruz. Bu motorun oturacağı çark yani, onu gösteriyor. Dur bakayım bir. Biraz ayarlamak gerekecek. Biraz daha itebiliriz sanırım. Bunu buraya oturtacağız. Valla göz kararı falan iyi ayarlamışız. Şu şekilde. Bunu da oturttuk buraya. Üçüncü aşamada önce şu alakasız yerin Ön tarafı motorla bilgisi olmayacak. Millerin kalınlıkları farklı mı? Sanmıyorum. Bu da biraz sert. Ki oturtamadım da. Şöyle yaparız. Tamam. Uh. Vallahi bunu bir çocuk tek başına zor yapar ha. Evet. Gıcık bir kısımdayız. Ben şeydekinden tam tersi yapacağım. Çünkü şurada bir çapak var. Bu çapak yüzünden çarktan geçmedi. Önce tekerleği değil, ilk başta çarkı takıyorum. Çok takmışız. Sanıyorum böyle olacak mı? Evet, aşağı yukarı oldu gibi. Şimdi tekerleri oturtabiliriz. Şimdi çarkı biraz çektireceğim. Evet, son kısımlara geliyoruz. Şu iki parça arkaya oturtturdum. Bunlar çıkabilir. Bunlar da gevşek yapmıştı. Neyse. Bakayım bir. Hepsi kullanılacak, tamam. Şöyle önden devam edeceğiz. Bu parça buraya. Kalın parça buraya.
Şöyle yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ve son adımda da güneş panelini bağlayacağız. Şu bir numaralı parçanın üzerinde delikler var. Bunu ilk başta bağlamayı düşündüm aslında ama bakalım kabloyu soymamız gerekecek mi? Hmm, kablonun boyu yetiyor da buradan çok ters ya. Nasıl bağlayacağız ki bunu? Neyse, ben şu parçaları tekrar sökeceğim sanırım. Ve kabloyu da biraz yontacağız. Evet, güç bela bağladım şeylere. Şunları tekrardan en baştan hep söktüm falan filan. Yani arkadakileri de zaten takmayacağım galiba. Buranın değil. Şu parçaları tüm söktüm. Tekrar şey yaptım, bağladım sonunda. Orada şey hata <coughs> motor ters taktığımız için de biraz uğraştırdı. Kabloları biraz yoldum ve bağladım en son. Şöyle. Yalnız hava güneşli değil. Ve şöyle telefon ışığıyla deniyorum ama ya algılamıyor. Gücü yetmiyor telefonun ya da yanlış bir şeyler var. Bir de güneşli havada deneyeceğim. Zaten videoyu da o zaman paylaşırım.